Bilginiz yoksa hakkında konuşulanı anlamazsınız. Ya bir internete yazayım bakayım neymiş bu deseniz, Allah derya deniz. Ekrana annelerimizin babalarımızın akıllı telefonlara baktığı gibi baka kalırsınız. Sayfalar arası ay şu terim neymiş, vay bu terim neymiş diye zıplayıp durursunuz. Sonra da eh neyse ne ben anlamıyorum diye kalırsınız. Yıllar sonra bu yakarış ah ulan keşke o zaman bileydim'e dönüşmesin diye aradım, okudum, araştırdım ve anlamaya çalıştım. Sonra da anlatmaya. Buyurun, geleceğin parası, ülkelerin bağımsız değeri, bir devri başlatan ama bitirmesini de bilecek olan, Türkiye'nin de içinde bulunmak istediği tüm dünyanın merkezindeki merkezsiz, en yeni keşif diyebileceğimiz, sadece rakamlardan ve harflerden oluşan, elle tutulmaz ama gözle görülür para, kripto para ya da döviz sizlerle. En basit haliyle. Kripto para. Temelleri aslında ilk olarak bin dokuz yüz seksen üç yılında atıldı. Amerikalı David Chaum eCash diye bir şey tasarladı. Yıllar süren çalışmaların ardından doksan beşte eCash, DigiCash üzerinden gerçekleştirildi. Sonra A B D ve Ulusal Güvenlik Ajansı anonim kripto para nasıl basılır başlıklı bir bildiri yayınladı. doksan sekiz yılında başka biri BitGold adlı anonim merkezsiz kripto parayı gerçekleştirdi. Sonra Amerika'da büyük kriz oldu. Hatırlarsınız. Sadece Amerika değil, tüm dünya etkilendi. Merkez Bankası o zamana kadar bastığı paranın iki katını basmak zorunda kaldı. Tabii krizler, krizler. İşte o zamanlar internette kullandığı takma adı Satoshi Nakamoto olan ve aslında bir kişi mi yoksa bir grup mu hala bilinmeyen bir kişi diyeyim, blok zincirini kullanarak merkezsiz para olan Bitcoin'i gerçekleştirdi. Bu kişi ya da kişiler Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System adında yirmi bir sayfalık bir makale yayınladı. Bir sene sonra da bu makaleden yola çıkarak kişiler arasında kurulan dijital para sisteminin kodlaması yapıldı. Blockchain'in ortaya çıkmasıyla birlikte kripto paralar üretilebildi. Blockchain ve kripto paralar bütünleşik diyebiliriz. Bu yirmi bir sayfalık makale ile ortaya çıktı ve uygulanmaya başlanıp doksanlı yıllara kadar uzanan bir temeli var. İlk olarak tabii illegal unsurların değiş tokuş aracı olarak kullanıldı. Deep Web gibi videosunu yapmıştık, hatırlarsınız. Bitcoin ile ilk alışverişte iki bin onda pizza aldılar. on bin Bitcoin'e iki pizza sipariş edildi. Çünkü ilk çıktığında bir dolar bin üç yüz dokuz Bitcoin'di. Öyle çok bir şey değil. Ancak öyle değerlendi ki iki bin on üç yılında bu formül tersine döndü. Bir Bitcoin bin üç yüz dokuz dolar oldu. iki bin on yedide on sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi dolara kadar fırladı. Bu arada siparişin verildiği yirmi iki Mayıs tarihi Dünya Pizza Günü olarak kutlanıyor. Siparişi veren adama pişman olup olmadıklarını sorduklarında yediğim en lezzetli pizzaydı diyor. Tabii Bitcoin milyarderleri de türedi. Mesela bunlardan ilki Facebook fikrinin kendilerine ait olduğunu söyleyerek Mark Zuckerberg'e dava açıp kazanan Tyler ve Cameron Winklevoss kardeşlerdi. İkizlerin elindeki Bitcoin portföyünün değeri milyar doları geçti. Bir de zamanında binlerce Bitcoin alıp kaybedenler vardı ki onların hikayeleri ziyadesiyle trajikomikti. İşte ondan sonra herkesin ilgisi bu yeni keşif diyebileceğimiz kripto paraya yoğunlaştı. Üretenler ki evet insan kendi parasını kendi üretebiliyor, buna birazdan geleceğim, yeni paralar üretmeye, diğerleri de almaya başladı. Bu işlemlerin hepsi dijital ortamda. E şimdiye kadar insan yapımı her şeyde bir açık bulundu. Çoğunda kötü emellerle kullanıldı. Facebook'ta sadece mangal fotoğraflarını paylaşanlar bile hesapları çalınmasın diye bin bir takla atıyor. Hatırlarsınız Cem Yılmaz'ın dediğini.
Pentagon'da sen konuşuluyorsun, emin ol. Muhittin Topalak from Kazlıçeşme. In relationship with Kezban.
E hal böyle olunca bu veri bir de elimizde her gün daha da değerlendiyse, çok önemli bir yatırım aracı haline geldiyse insan tabii güvence istiyor. Ne bileyim işlem yaptığı sitenin çökmemesi gerekiyor mesela. Güvenmek gerekiyor. Malum elde altın madeni gibi bir şey var. Ufacık bir hatada büyük maliyette bedel ödenebilir. O yüzden işlem yaptığı site hem kolay olmalı hem de anlaşılır. Normal para sisteminde bankalardan havalede, E F T'de saat kısıtlaması yaşamışız yıllarca. İş dijitalleşince yedi yirmi dört işlem yapma özgürlüğü gerekiyor. Site kasmasın, hızlıca para transferi gerçekleşsin gibi istekler en doğal hakkımız. E bu değerli verinin değer kaybetmesi de istenmez. O yüzden kripto para işlemlerinin yapıldığı sitenin komisyon oranının da az olması gerek. Bir de yeniyiz bu sistemde, anlamaya çalışıyoruz. Kimi Pokemon'a benzetti, kimileri de caiz midir diye tartışa durdu.
Bir para sistemi kurmuşlar yine. Ne kurdular belli değil işte. Uuu. Ocakta on lira almışlar, şimdi milyon dolar olmuşlar, bilmem ne bir şeyler bir şeyler. Caiz midir diyor. Lan ne olduğunu anlamadık ki caiz midir diyelim.
O yüzden bir de buna işlem yapılan sitenin her dakika kolayca ulaşabileceğimiz destek hattının olması da şart. Çok mu şey istiyoruz yani? Hayır. İşte Coinzo bu söylediğim özelliklerin hepsini, hatta daha fazlasını kullanıcılarına sunuyor. Açıklamadaki linkten sitelerine göz atıp kullanıcıları olabilir, hatta kendilerinin C N Z kripto parasından alabilirsiniz. Gelelim bu paralar nasıl olmalı? Şimdi kripto parayı bilmek için kriptografinin ne olduğunu bilmemiz gerek. Kriptografi, okunabilir bir verinin içerdiği bilginin istenmeyen taraflarca anlaşılamayacak bir hale dönüştürmesinde kullanılan yöntemlerin tümüne deniyor. Yani şifreleme. Kripto parada işlemleri güvenceye almak için kriptografi kullanılan bir sanal unsur. Bu paraların olabilmesi için altı özelliğin olması öngörülüyor. bir. Merkeziyetsizlik. iki. Para ve sahip kayıtları.
üç. Para ve basma kuralları. dört. Sahipliğin sadece sahibince ispat edilmesi. beş. Paranın sadece sahibinin emri doğrultusunda sahip değiştirebilmesi. Ve son olarak da altı. Aynı anda aynı para için birden fazla emir geldiyse sadece birinin yerine getirilmesi. Merkeziyetsizlik şu: muhasebe defterinin fazladan kopyalarının birçok yerde tutulması. Paraların her biri başka mercilerde kendi şifreleriyle kilitlenir, devamlı ve eş zamanlı güncellenir. Bu yüzden belli bir merkezi yoktur. Hakimiyet devlet değil, kimsenin elinde değildir. Paralar sanal cüzdanlarda saklanır. Saklanan şey ise paranın kayıtlardaki sahibinin sadece kendisinin bileceği akılda tutulamayan şifredir. Bu şifre saklama hizmeti veren sitelerdeki cüzdanlarda ya da ona bile güvenmeyen kişiler tarafından bir kağıda yazılı olarak da tutulabilir. Hatta donanım cüzdan adı verilen, sırların hiç makine dışına çıkması gerekmeyen, cebe sığacak kadar küçük tek amaçlı bilgisayarlar da var bunun için. Bitcoin'in oluşturulmasının ardından alternatif para anlamına gelen birçok altcoin'ler de piyasaya çıktı. Bunlar Bitcoin piyasasını destekleme ya da var olan havuzda payını almak için yapıldı. Kimi de dalga geçmek için. Mesela maskotu olarak Japon Shiba Inu köpeğinin kullanıldığı Dogecoin. Bu tiye almak için üretilen para tam aksine çok kısa bir sürede değerini iki milyar doların üzerine taşıdı. Peki oluşturuldu, geliştirildi, yaptı diyorum da kim bunlar? Cevap vereyim. Herkes. İnsanlar kendi bitcoinlerini üretebilir. Buna bitcoin madenciliği deniyor. Yani modern zamanın altın araması. Sistem şu: kişiler bilgisayarlarından yüksek ölçekli veriler içinden hedeflenen bilgiye ulaşarak bilgiyi kazıyor. Bilgisayarlardan bazı işlemler yürüterek bir takım matematiksel problemleri çözmesi gerekiyor. En basit anlatımıyla da yapılan işlemlerin karşılığı olarak belirli bir miktarda Bitcoin piyasaya sürülüyor ve o kişinin kullanımına özgüleniyor. Tabii burada matematik problemleri derken kişinin oturup kareköklü, vay efendim kesirli, bölmeli, çarpmalı işlem yapmasından falan bahsetmiyorum. Madencilik öyle Windows, Macintosh gibi sistemde olmuyor. Çok önemli, büyük donanımlar, yazılımlar ve sistemler gerekiyor. Bunu yapmak da çok zor, karmaşık ve kapsamlı kodlardan oluşuyor. Problemin zorluğu da otomatik olarak değişiyor. Yani Bitcoin kullanan herkes Bitcoin bankasının küçük bir parçası haline geliyor. Bu aslında hem Bitcoin aramaya hem de Bitcoin kullanmaya itiyor kişiyi. İstenildiği zaman da basılmıyor öyle A B D krizinde dolarda olduğu gibi. Tabii bu veriler de sonsuz değil. Bir noktaya gelince duracak. Şimdiye kadar on yedi on sekiz milyon civarında Bitcoin bulunmuş bu koca koca verilerin arasından. iki bin yüz kırk yılına kadar bu rakamın yirmi bir milyon olacağı ve o zaman biteceği hedefleniyor. Böyle sistematik bir şey nasıl insan tarafından öngörülebilir de yapılır diye çok konuşuldu. Hatta çeşitli teoriler ortaya atıldı. Çünkü blok zinciriyle Bitcoin temelinde insanlık dışı programlama becerileri mevcuttu. Yapay zekanın üretmiş olduğu bile söylendi. Zira insan yapımı her şeyde bir sorun oluyor mutlaka demiştim ya. Bunda bulunamadı. Hatta iki bin sekiz yılında internetin temelleri üzerine bir araştırma, yani hackleme türü şeyler yapıp çok büyük güvenlik açıklığı bulan Dan Kaminsky adındaki önemli bilgisayar uzmanı, yazılımcı ve hacker Bitcoin'i de bayağı bir inceledi iki bin on yılında. Ama hiç başarılı olamadı. Saldırısı her seferinde etkisiz hale getirildi sistem tarafından. Dan, hayatımda böyle bir kod altyapısıyla hiç karşılaşmadım diyebilecek kadar şaşırmıştı. Sahtesi yapılabilen, ani değişim gösterebilen, çalınabilen, kaybolabilen, değer değiştiren fiziki paradan en büyük farkı da buydu. Dijital ve eritildikçe pek değer kaybetmeyen altın ve gümüş paralar gibi değerini gram olarak içinde taşımıyor. Taklit edilmesi imkansız ve bir devletçe basılmıyor. Ne işlem yapılmış, kimden kime ne kadar para aktarılmış, ne kadar para üretilmiş, hepsi de şeffaf. Bunun dışında neredeyse her şeyiyle bildiğimiz para. Her türlü mal ve maddi kıymeti satın alma gücü var. Üretici ve tüketicinin alışveriş yapmasına olanak sağlıyor. Yatırım ve tasarruf yapılabiliyor. Hatta kısa vadede değil, yatırımla uzun vadede çok daha kazandıracağı neredeyse kesin. Bu dünyada yatırım için elde Bitcoin tutmanın da ayrı bir adı var. Hodl. Ayrıca dramatik ama sonu güzel biten bir hikaye. GameQB isimli kişi sevgilisinden ayrılmıştır. Canı aşırı sıkkınken Bitcoin Talk forumunda bir başlık açar. Başlığın adı I am Hodling. Zira bizim GameQB biraz da alkollüdür ve İngilizce'deki hold yani elde tutmak kelimesi yerine harfleri yanlış yazınca hodling kripto para dünyasında parayı elde tutmak olarak kalır. Tabii sevgilisinden ayrılsa bile bu hodling ileride çok iyi dönüş yapmış sahibine. Neyse işte o yüzden hem büyük kuruluşlar hem de devletler artık bunun üzerinde ve geleceğinde söz sahibi olmak istiyor. Kripto paraları çoğu devlet resmi olarak kabul etmiş değil. Ama yasaklayan da olmadı. Facebook mesela WhatsApp kullanıcılarının transfer edebilecekleri Libra adında kripto para birimi geliştirmekte olduğunun haberini verdi. Tabii tarihinde kullanıcı bilgilerini şirketlere satmaktan dava açılmış bir C E O varken buna ne kadar güvenilir tartışılır. Bir sonraki G yirmi toplantısında sadece kripto paralarla ilgili ayrılmış olan bir başlık olacak. Her ne kadar oluşum altyapısıyla örtüşmeyip tamamen zıt düşse de bazı ülkeler kendi kripto paralarını çıkartmaya başladı bile. Venezuela Petro, Dubai Mcash, Japonya J-Coin, İsveç E-Krona, Estonya Estcoin gibi. Türkiye'de de geçtiğimiz günlerde harekete geçildi. T B M M'ye sunulan iki bin on dokuz iki bin yirmi üç dönemini kapsayan on birinci Kalkınma Planı'na göre blockchain tabanlı dijital merkez bankası parasının hayata geçirileceği açıklandı. Aslında bu Türkiye için büyük bir değişiklik değil. Çünkü öncesi de var. Uluslararası ticarette Bitcoin ilk kez Türkiye-Rusya arasında buğday ticaretinde kullanıldı. O ya da bu şekilde insanlığın elindeki en büyük güçlerden biri haline geldi ki bu kripto paralar için devletler bile işin içine girdi. Ne silah, ne ordu, ne de atom bombası. Bitcoin başta olmak üzere kripto paralar Tam anlamıyla insanlığın elinden çıkan kusursuz bir güç oldu. Çünkü büyümesine de çökmesine de kararı verecek olan yine insanlar. O yüzden ne kadar kusursuz ilerliyor gibi gözükse de sistem, çökmesi öyle kolayca toparlanabilecek bir tahribata neden olmaz. Ne A B D krizi ne de diğer ülkelerdeki krizler gibi bölgesel de olmaz. Çökmesi demek global çökmesi demek. Umarız bu işin içine giren herkes, her kurum ve her devlet hakkıyla işin üstesinden de gelir.